Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, gökten yere kadar her işi idare eden, tüm yarattıklarına rahmetiyle muamele eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bütün ihtiyaçlarımızı veren, her nefeste bize can veren, her an, şu an bizi gören, gözeten Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Her türlü hamde, övgüye layık olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, tüm melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, tüm peygamberlere salat ve selam olsun. Onların âline, ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Göklerin, yerin ikisi arasında bulunan her şeyin sahibi olan Rabbimiz, mahluku içerisinden bizleri insanlar olarak yaratan, insanlar arasından seçip, hidayet edip, zatını bizlere tanıtan, bütün inanan kardeşlerimize istidadınca huzurunda bir hayatı yaşamayı, ona yöneldiği ölçüde huzurunda bir hayatı yaşamayı nasip eden Rabbimiz, rahmeti altında yine huzurunda yeniden toplanmayı nasip eyledi. Dünya epey uzun bir süredir işte bir virüs imtihanıyla bütün bir dünya, bütün bir insanlık böyle bir musibetle imtihan olurken peşi peşine yangınlar, depremler, seller, çekirge istilaları vesaire hepsi devam ederken her şeye rağmen insanlık hiçbir şey yokmuşçasına, haşa Allah yokmuşçasına bütün bu musibetleri indiren Rabbimiz değilmişçesine, her şey kendi kendine oluyormuşçasına. Yani Rabbimiz hiçbir şeye hükmetmeyen, dünyada hiçbir hükmü olmayan, göğe çekilmiş, yeryüzünü insanlara bırakmış, her şey serseriyane bir şekilde rastgele oluyormuşçasına dünyanın içerisinde kendini kaybetmiş, yaşayan Rabbimizin bunca apaçık imtihanlarını ve kıyamet alametlerini göremeden yaşayan bir insanlık içerisinde Rabbimizi bilen, her zerreye hükmedenin Allah olduğunu bilen, bütün bir insanlığı imtihan edenin Allah olduğunu bilen bir toplulukla beraber, bu zamanın sahabeleriyle beraber Rabbimiz adım adım ona doğru yürümeyi nasip ediyor. Rabbimiz insanlığı ağır musibetlerle, türlü imtihanlarla sıkıştırmaya devam ederken aynı zamanda islam alemini de içinde bulunduğumuz bu ülkeyi de yine islam düşmanlarıyla sınırımıza kadar dayanmış islam düşmanlarıyla sıkıştırmaya devam ediyor. Hepsine rağmen ne bu toplum ne islam alemi bir uyanmak gibi, Rabbimize sığınmak gibi bir ufka sahip değil. Yani bu kadar imtihan var. Bütün dünya sallanıyor. Ağır bir musibetle bütün bir insanlık imtihan olunuyor. Düşman dibimize kadar gelmiş, sınırlara dayanmış. Ya Rabbi sana sığındık. Sen bize yardım et.
Her şeye kadir olan sensin. Sen ne dilersen o olur. Mülkünün sahibi sensin. Sen bize sahip çık. Bizim sahibimiz sensin. Böyle bir hukuk yok. Hani ayet Rabbimiz onları türlü imtihanlarla sıkıştırdık, yalvarıp yakarsınlar diye buyuruyor. Bari sıkıştıkları zaman yalvarsalardı buyuruyor. Ama baktığımız zaman topluma tam tersine Allah yokmuşçasına yaşanan, Allahsız yaşanan bir hayat. Allahsız yaşayan bir toplum. Bu kadar imtihana rağmen her gün biraz daha hayasızlığa, her türlü günaha, fitneye, fücura, faize, Rabbimizin yasak ettiği ne varsa batmaya devam eden bir toplum. İşte böyle bir toplum içerisinde hem Rabbimizin emrettiği şekilde, razı olduğu şekilde yaşamak, hem de bu topluma Rabbimizin emirlerini hatırlatmak, uyarmak, uyandırmaya çalışmak. Bütün elçilerin vazifesi neydi? Yaptıkları neydi? Yapmaya çalıştıkları neydi? Rabbimizin emrettiği şekilde yaşamak, bütün inanlarla beraber Rabbimizin emrettiği şekilde yaşamak ve Rabbimizin emrini bütün bir insanlığa anlatmak. Sonra Allah'ın kitabını hakim kılmak için Musa Aleyhisselam'ın yaptığı neydi? Aynı şey. İsa Aleyhisselam'ın yaptığı neydi? Aynı şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı neydi? Aynı şey. Allah'ın emrettiği şekilde yaşamak, Allah'ın dinini insanlığa anlatmaya gayret etmek, ulaştığı herkese Allah'ın emirlerini, hükümlerini anlatmaya gayret etmek ve Allah'ın kitabını hakim kılmak için mücadele etmek. Bugün de bizim vazifemiz başka değil, aynı. Adem Aleyhisselam'dan günümüze bütün elçilerin yapmaya çalıştıkları Rabbimizin onların üzerine yüklediği vazife ve bugün bizim üzerimize yüklediği vazife aynı. Rabbimiz hakkıyla yaşayabilmeyi, Yakından uzağa, önce bu topluma, sonra bütün insanlığa Rabbimizin emir ve hükümlerini en güzel şekilde anlatabilmeyi, ölmeden evvel uyansınlar diye, ölmeden evvel Rabbimizin ayet-i celilesinde onlar ölüdür <coughs> buyurduğu, inkar edenler için onlar ölüdür buyurduğu. O ölümden ölmeden evvel manen dirilsinler diye. Resulullah ne yaptı? Bunu yaptı. Her inanan imanla dirildi. İşte biz de kuvvetimiz yettiğince ölmeden evvel uyansınlar, ölmeden evvel imanla dirilsinler diye anlatacağız, anlatacağız, anlatacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu insanlara ne oluyor ki ben onları cennete çağırıyorum, onlar beni ateşe davet ediyorlar diyor. İnkar edenler için. Musa aleyhisselamın yaşadığı başka değil. İbrahim aleyhisselamın yaşadığı başka değil. Bütün elçiler insanlığı cennete çağırırken inkar edenlerse elçileri ateşe davet ediyorlar. Vazgeç. Bugün aynı. Biz insanlığı nereye çağırıyoruz? Bize düşman olanları nereye çağırıyoruz? Cennete çağırıyoruz. Rabbimizin rızasına, cennetine, selamına, cemaline çağırıyoruz. Biz cennetine, cemaline çağırıyoruz. Bundan dolayı insanlık inkar edenler bize düşman. Onlar da bizi cehenneme davet ediyorlar. Vazgeç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kesin bir gerçek üzere Rabbini bilerek Allah'ın huzurunda bir hal üzere, kesin bir gerçek üzere yaşarken kendisini cehenneme davet eden alimlerin, bilginlerin, Ebu Cehillerin yoluna uyabilir mi? Kendilerini haktan zanneden, hatta Resulullah'ı Allah'a şikayet eden kendilerince.
Ama hakikatiyle cehennem ehli olan Resulullah'ı cehenneme davet eden insanların yoluna, inkar edenlerin yoluna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyabilir mi? Bugün biz kesin bir gerçek üzere Rabbimizi bilerek onun huzurunda yaşarken zaman zaman hepimizin yaşadığı adam sarık, cübbe, elbisesi güzel, yine de hoşumuza gidiyor. Sokaklar yarı çıplak bir halde olduğu için hoşumuza gidiyor elhamdülillah. En azından tesettür var. En azından rahat rahat sokakta dolaşabiliyoruz. Bu insanları gördüğümüz zaman hoşumuza gidiyor. Ama adamlar bize selam vermiyor. Niye? İşte onlar da bizi kendilerince Allah'a şikayet edenlerden. Biz onları cennete çağırıyoruz ama kendilerince doğru olduklarını zannettikleri için o günün ehli kitap alimleri gibi kendilerince bizi Allah'a şikayet ediyorlar. Bunlar yanlış. Farkında olmadan onlar da bizi bugün cehenneme davet ediyorlar. Vazgeç. Vazgeç. Biz kesin bir gerçek üzere yaşarken bize neye göre vazgeç diyorlar? Ezberlerine göre. Sen Rabbini bildin mi kardeşim? Yok. Biliyor. Kağıtta böyle yazıyor. Allah'ın zatı sıfatları, subutu sıfatları. Allah birdir. İşte 99 ismi vardı. Her şeyi yoktan var etmiştir. Ezberden bunları ezberliyor. Tamam. Ama kardeşim sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi Rabbini bildin mi? Ebu Bekir gibi Rabbini bildin mi? Bilal-i Habeşi gibi Rabbini bildin mi? Rabbinle bir bağın var mı senin? Yok. Rabbini hissettin mi ömründe hiç? Yok. Allah her yerde. Hep söylüyoruz onu, papaz da söylüyor, çocuk da söylüyor, öyle değil. Rabbini hissettin mi ömründe hiç? Yok. Ama bizi vazgeç diye cehenneme davet ediyor. Kesin bir gerçek üzere yaşayan, Allah'ın huzurunda yaşayan Allah'ın kulu ve elçisi.
Ama bakıyor kendisi kadar adamın birisi. Akıl hesabıyla ölçüyor, biçiyor, tartıyor, terazi tartmıyor. Ölçtü, biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü, biçti. Yine kahrolası nasıl da ölçtü, biçti ayetinde Rabbimizin haber verdiği üzere ölçüyor, biçiyor, çıkamıyor, rampayı çıkamıyor. Çünkü hidayetin Allah'tan olduğunu anlayamıyor. Allah'a teslim olup Ya Rabbi sen bilirsin diyemiyor. Onun için de bizi kendince vazgeç diye Hakka davet ettiğini zannederken bizi cehenneme davet ediyor. Tabii ki biz insanları uyandırmak için, insanlar gerçeği görsün, Rabbini bilsin, imanla dirilsin diye, ölmeden evvel uyansın diye anlatmaya gayret ediyoruz, gayret edeceğiz. Rabbim bizlere sabırla, sebatla en güzel şekilde kızmadan, kızdırmadan kuvvetimiz yettiğince, tabi dimdik bir duruşla, dik başlı olmadan ama dimdik bir duruşla, başı dik, Allah'ın dininin, Allah'ın davasının savunucusu olan vakarlı, başı dik bir duruşla son nefese kadar Rabbimizin davası üzere gayret edebilmeyi, Rabbimizin davasını hakkıyla anlatabilmeyi, hakkıyla savunabilmeyi, rızası üzere yaşarken vazifemizi hakkıyla ifa edebilmiş olarak huzuruna alabilmeyi nasip eylesin.